Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, Konya Sulutas'tan Sille'nin hemen üstünde bir yerdeyiz ve e, Sille ile ilgili arkadaşlar ki Konya'nın kadim yerlerinden bir yeri hemen üstünde birkaç kilometre aşağıda, biz de onun hemen üstünde arkadaşlar Sulutas diye Konya'da e, Konya'ya çok yakın, e, Sille'nin hemen üstünde böyle e, yine eski bir yer. E, burayla ilgili, Sille ile ilgili bir arşiv vesikasını paylaşmak istiyorum. Peki hemen Bismillah diyerek arkadaşlar belgemizi açmış olalım. Temettuat defteri arkadaşlar. Konya kazası Sulutas, burası Sulutaş mı yazmışlar? Evet, kazayla bilmeyen arkadaşlar için tabii Sulutaş diye e, telaffuz etmiş olabilirler kazayla. Evet, aslen Sulutas olacak şu an bulunduğumuz yer arkadaşlar. Sille'nin hemen üstü Sille'de sayılabilir arkadaşlar. E, aşağı yukarı şöyle kuş bakışı bakıyorum. iki üç kilometre oldukça yakın yani. Peki. Bir bölüm okuyacağım devlet arşivlerinden değerli arkadaşlar. Ee, şöyle bir bölüm okusak temettuat defterlerinde en azından bir fikir sahibi oluruz. Neler var, neler yok, neler zikrediliyor temettuat defterlerinde. Bununla ilgili de bilgi sahibi olmuş oluruz. Peki Bismillah diye başladık. Hemen şurada da büyütelim. Konya eyaleti dahilinde Vaki Sulutas karyesinde şu an bulunduğumuz yer arkadaşlar. Hemen e, şu göstereyim. Arkamızda arkadaşlar görünen Gevele Dağı hemen karşımızda. Biz diğer yamacındayız. Birkaç yüz metrelik bir mesafe arkadaşlar. Peki. E, Gevele Dağı'nda gösterdik. Devam edelim. Konya eyaleti dahilinde Vaki Sulutas karyesinde sakin ehli İslam'ın emlak ve temettuatını mübeyyin defteri. Emlak dedi artık mal, mülk, taşınır taşınmaz eşyalar arkadaşlar. Emlak mülkten geliyor. Temet ve temettuatın mübeyyin yani gösteren defter. Peki burada hane bir, hane bir yani numara, ev numarası bir. Evet, hane bir, numara bir diye yazmış. Böyle e, bir kişiyi okusak aslında yeterli oluyor. Yani o kişiye ait eşyalar, mallar, mülkler genelde tarlalar, hayvanlar vesaire, bağlar, bahçeler zikredilir temettuat defterinde arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Peki Mehmetoğlu Musa Efendi. Mehmetoğlu Musa Efendi'nin emlak ve temettuatı. Emlak ve temettuatı. Bu Mehmetoğlu Musa Bilmiyorum Sulutaslı olan bizi takip eden arkadaşlarımız var mı arkadaşlar? E, ben Sulutaslı değilim ama e, gidip geliyoruz. Orada e, ufak bir bahçemiz var. Konya'ya yakın. E, bu zat İmam İdüğü, imammış arkadaşlar. Peki tarih ne zaman? Hicri bin iki yüz altmış bir arkadaşlar. bin iki yüz altmış bir Hicri tarihi. Miladi karşılığı olarak da e, bin sekiz yüz kırklar tam olarak söyleyeyim arkadaşlar, aşağı yukarı yuvarlak hesap bin iki yüz, bin sekiz yüz kırk beşe denk geliyormuş. Peki bin sekiz yüz kırk beş. Evet, Sulutaslı olup dedesini araştıranlardan varsa arkadaşlar Mehmetoğlu Musa. Musa'nın, evet, Mehmetoğlu Musa, Musa Efendi'ye ait Temettuat defteri. Burada görevi yazıyor. İmam İdüğü. İmam İdüğü. Normal e, imamlar, müezzinler vesaire böyle bilgisi veriliyor ama e, başka defterlerde mesela burada e, mesela farklı görevlerde de yazabiliyor. Mesela burada farklı bir kişi erbab-ı ziraatten gidiyor. Başka bir müezzin olabilir. Yazmayabilir ama burada genelde imamlar için yazıyor arkadaşlar. İmam İdüğü, peki imammış. İmama ait bakalım neler varmış. Mezru tarla, ekilmiş tarla. Dönüm kaç dönümmüş? on bir buçuk dönüm. Tabi dönüm demişken Konya dönümü, tabi burada hangi e, metrekaresini bilmiyorum arkadaşlar. Normalde bizim günlük e, kabul gören metrekaremiz ne kadar? bin metrekare. Bir dönüm bin metrekare. Ama Konya'da bir dönüm iki bin beş yüz metrekare. Tabii ki buradaki kastı hangisi bilmiyorum. Yani iki bin beş yüz metrekare olabilme ihtimali bence çok yüksek. Çünkü günümüzde hala Konyalılar arkadaşlar yoğun bir şekilde e, e, iki bin beş yüz metre olarak kabul ederler, kullanırlar. Peki, bu da tabii ki Konya biliyorsunuz yüz ölçümü çok büyük. E, tarla tapan bahçe çok olduğu için arkadaşlar <laughs> böyle e, daha büyük sayı tutuyorlar gibi geliyor. Peki. Hasılat yazmış hemen aşağısında, yani geliri ne kadar? Mezur tarladan on bir buçuk dönüm tarladan gelir ne kadarmış? Burada altmış demiş. altmış dedi, e, Hicri bin iki yüz altmış, yani bin sekiz yüz kırk dörtte e, yüz seksen sekiz kurumuş, kuruşmuş ve iki yüz altmış birde yani bin sekiz yüz kırk beşte de iki yüz elli kuruş olmuş. Peki.
Yani yüzde otuz otuz beş gibi bayağı bir kar etmiş. Peki gayrimezru tarla, ekili olmayan tarla, gayrimezru tarla dönüm, bu da on dönümmüş. Bahçe dönüm, e, bahçesi, şurada bir çizgi var arkadaşlar. Bu çizgi buçuk demek. Mesela burada da vardı. on bir buçuk okumuştuk. Burada sadece bir çizgi var. E, yani e, yarım dönüm. Tabii bu yarım dönüm muhtemelen beş yüz metrekare değildir. E, bin iki yüz elli metrekare olma ihtimali daha yüksek Konya dönümü itibariyle. Tabii öyle bir bilgi yok ama tahminen söylüyorum arkadaşlar. O bahçe dönümünden de hasılatı e, ne kadar? kırk elli yazmış. kırk elli kuruş yani ortalama bir hesap yazmış kırk elli diye. Saman anam, saman anam, saman anam böyle e, yani sütünden ondan sonra yününden istifade edilen koyunlar. Res yazmış. Burada res otuz tane varmış. Hasılatı da onun geliri de yüz altmış yüz seksen kuruş. Saman keçi, res on tane keçisi varmış. Ondan sonra kuzusu yirmi taneymiş. Erkek keçisi sekiz tane. Bunlar res arkadaşlar adet baş olarak hayvanlar için kullanılıyor. Oğlak bir, merkep bir. Erkek keçinin hasılatı da yirmi beş otuz kuruş olduğunu görüyoruz. Ee, Musa, Mehmetoğlu Musa Efendi'ye ait. Konya Sulutas'tan. Peki bargir yani beygir, at yani arkadaşlar. Bir tane öküz, bir tane cehri fidanı, bir bitki türü arkadaşlar. Cehri fidanı otuz tane varmış. Hasılatı da yıllık yirmi beş otuz kuruş. Peki defa cehri fidanı demek başka yerde de daha da varmış. Burada da elli beş tane cehri fidanı varmış. Defa cehri fidanı iki sene olup üç seneye kadar hasılat olacağı. Bakınız burada da cehri fidanı ile ilgili bize bir fikir veriyor bu belgeden yola çıkarak. Ee, cehri fidanın meyvesi ya da artık o neyse meyve olarak şöyle e, değişik iki tane renkli oluyor. Ee, demek beş yılda dört beş yıl ekildikten sonra beş yaşındayken verim alındığı anlaşılıyor. iki sene olup yani iki iki yaşındaymışlar bu fidanlar, üç seneye kadar yani yaklaşık beş yaşından dört beş yaşına gelince hasılat olacağı yani ondan gelir elde edileceği anlaşılıyor. Evet arkadaşlar. Hmm. Burada da şunu da okuyalım ve dersimizi bitirelim. Bir senede tahminen temettu'u, bir senede tahmini <coughs> affedersiniz tahmin olarak geliri ne kadarmış? Ee, bu e, emlaktan, bağ bahçeden vesaire dört yüz yetmiş sekiz kuruş, imamlıktan da iki yüz altmış kuruş e, geliyor. Yani imam, burada da güzel bir bilgi var arkadaşlar. İmamlık maaşının aylık yirmi kuruş e, yirmi yirmi beş kuruş olduğu anlaşılıyor. Çünkü iki yüz altmış bölü on iki arkadaşlar e, ne yapıyor? E, yirmi küsür, artık yirmi bir küsür. Peki o zamanki imamlar demek aşağı yukarı bir köyde arkadaşlar bu kadar maaş aldığını bin iki yüz e, Hicri bin iki yüz elli, bin iki yüz altmış bir miladi karşılığı bin sekiz yüz kırk beş tarihinde köy imamlarının aldığı maaşı buradan görebiliyoruz. Konya için söyleyelim. Şehire göre değişebilir mi bilmiyorum arkadaşlar. Değişebilir. Peki, teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Konya Sulutas Karyesi'nin temettuat defterinden bir bölüm okuduk. Yani diğerleri de genel itibarla aynı arkadaşlar. Ee, birinin farklı e, böyle hayvan türü olabilir. Bah- mesela hemen aşağıda geleyim. Ee, mesela erkek dana. Konyalılar tana der arkadaşlar. Ee, burada da <laughs> tıyla yazmış tana. Kon, e, erkek dana mesela var. Farklı, hemen gözüme ilişen. Öküz var, affedersiniz. Oğlak diğer metinlerde geçmiş miydi? Farklı olarak neler var? Aynı herhalde arkadaşlar. Yani ifadeler aşağı yukarı aynı. Yani belki bir iki e, hayvan olarak ya da bahçe türü olarak değişiklik olabilir ama genel itibarla Konya Sulutas'ta mal mülk sahibi olanların e, ortak eşyaları, malları vesaire hayvanatı bu şekilde zikredilmiş. Hicri bin sekiz yüz kırk, e, özür diliyorum, miladi bin sekiz yüz kırk beş tarihinde Konya Sulutas Karyesi Temettuat Defterinden bir bölüm okuduk. İnşallah istifadeli, faydalı olmuştur. Lütfen kanalımıza abone olmayı, derslerimizi beğenip paylaşmayı unutmayın. Başka bir derste tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.